Selam dostlar, ben YKSpower. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Öncelikle hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Umarım ailenizle, sevdiklerinizle beraber iyi vakit geçirdiğiniz bir akşam olur, olmuştur daha doğrusu. Videomuza geçecek olursak sınava 86 günlük bir süre zarfı kaldı. Kısaca bugünkü programımızda ne yaptık, neler yaptık, neyi yapmadık bir göz atalım. Akabininde ise yarınki programımızda ne yapacağız, neler yapacağız onları yazıp videomuzu bitirelim. Bu arada bugün ekstradan bir yoruldum ya. Cidden bu oruç tutuyorum. Allah'ım kabul eder inşallah. Tuttuğumuz kadarıyla. Ama cidden insanı enerji anlamında öğleden sonra sarktığı an bir enerji düşüklüğü oluyor. Neyse. Yani dert yanıyoruz da kime yanıyoruz? Kimsenin istediği yok. Yine kendimize yanıyoruz. Dert yanıyoruz. Olsun. Zaten gün içerisinde arkadaş yok. Arayan soran yok. Öyle işte. Yine kendimize yanıyoruz. Dert yanıyoruz da olsun. Sesli olarak, sesli bir şekilde dile getirmek iyi hissettiriyor. Dediğim gibi programa geçelim. Klasik Apotem yayınlarından rutinlerimizle başladık güne. Türkçe denemesi. Yine Apotem'den bir TYT sosyal branş denemesi. <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Yanıt yayınlarındanmış. Kaç videodur söyleyemedim. Sprint denemesi attım. Fen branş denemesi. Frekans serisinden bir TYT matematik branş denemesi daha attım. Gerçekten çok kaliteli geometri soruları var ya. Kenan Hoca insan hayret ediyor. AYT biyoloji adına üreme sistemi genel tekrar artı 3, 4, 5 soru bankasından bütün bu konuya dair bütün yerleri çözdüm. AYT kimya adına elektroliz genel tekrar artı 4 test çözdüm.
Ama bildiğiniz gibi bu elektroliz, bu ünitenin başında yer alan konu olan redoks tepkimeleri var. Konuya buradan giriş yapılıyor. Ya orbital yayınlarından çözüyorum. Ya enteresan, siz de biliyorsunuz işte redoks tepkimelerin bazı soruları fazlasıyla zaman alan soru tarzları. Ya mesela çözümü 5 küsür dakika yani. Bir o kadar da öncesinde video çözümünü izlemeden önce eğer çözemediysek biz o kadar uğraşıyoruz. Yani çözdüklerine dahi aklında takılan bir yer varsa bir daha videoyu izliyorsun. Ondan dolayı bayağı bir zaman alan bir bölüm oldu. Ya çok şükür orayı <laughs> atlattık. Ya düşünün bir soruda 28 de denkleştirdim. Enteresan ya. Yani 3D'de de umarım böyle bir şey yoktur diye düşünüyorum da yoktur ya bence 3D daha çok yorum odaklı sorular soruyor. AYT fiziğe gelirsek maalesef burada yine fire verdik. Aslında bir video izledim de manyetik alan konusunda ama kısa bir videoydu. Bu arada dostlar manyetik kuvvette geçmeyeceğim. Tam olarak yerleşmediğini hissediyorum. Hatta biliyorum yerleşmedi çünkü. AYT Fizik 3D Soru Bankası'ndan manyetik alan ile ilgili olan bütün testleri çözdükten sonra geçeceğim. Büyük ihtimalle yarın o testleri çözerim. Ondan sonraki gün bir sonraki konuya geçerim. En iyisi öyle yapmak. Yoksa fazlasıyla zaman alacak. Zaman almayacak da şey olacak. Tam olarak oturmadığından bir daha dönmüş olacağım. O 5 dakika olmuş. Hemen yarınki programı yapıp videoyu bitirelim. Klasik Apotemi'den bir Türkçe denemesi. TYT Sosyal adına yine Apotemi'den bir deneme. Yanıt yayınlarından TYT Fen adına bir branş denemesi. KR Akademi Frekans TYT Matematik branş denemesi bir adet. AYT Biyoloji adına popülasyon, ekoloji falan filan o ünitedeyiz işte. Ama fazlasıyla dediğim gibi son 4 konum kaldı. AYT Biyoloji 3D soru 3 4 5 soru bankasını bitirmeme 100 küsür sayfa.
Bu son 4 konuda ekstradan fazlasıyla diğer ünitelere nazaran daha fazla test bulunan yerler. Ondan dolayı bu 4 gün içerisinde bitirmeyi hedefliyorum. Ondan dolayı diğer konuları bir tık daha kısacağım ki buraya 4 gün içerisinde bu AYT biyoloji ikinci soru bankamı da bitirip iyice rahatlayayım. Yarın popülasyon, ekoloji falan filan, genel tekrar artı 3, 4, 5 soru bankasından bütün bu konuya dair yerleri bitireceğim. AYT kimya adına 3 test, 3 test iyidir. AYT fizik adına, AYT fizik adına burada da 2 test çözerim. Manyetik kuvvet eğer zaman kalırsa daha fazla çözerim. Yarınki programda böyle olacak. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.